Olaya bak ya. Sözlüm sizde çalışıyor dedi.
İyi de çalışmıyor ki. Ece diye kimse yok bizde. Senin odamda ne işin var? Şaka mısın kızım sen? Odama gizli gizli girip elbisemi mi deniyorsun?
Ya denemedim ben.
Hem odama gizli gizli gir, hem her yeri karıştır, bir de bana laf yetiştir, öyle mi?
Ben kıyafetlerinizi karıştırmadım. Yengeniz. Evet yengeniz bana dedi bu odaya girin temizleyin diye.
Aa,
Ben odayı toplarken elbiseleri de denersin dedim mi sana? Hı? Ha dedim mi?
Bakın ben elbiselerinizi denemedim. Ben bu elbiseyi tam asarken...
tam asarken için gitti değil mi? Şöyle bir elbiselerime baktın, dayanamadın ve denedin. Çünkü senin ucuz pazar mallarına benzemiyor değil mi?
Selin ne yapıyorsun?
Ne oldu? Utandın mı senin küçük mahalle kızı? Odamı gizli gizli karıştırırken utanmıyordun ama.
Ben odanızı karıştırmadım.
Aa, sinirlenmeye başladı. Seni küçük zavallı. Yatağıma da yattın mı? Hı? Annemin yatağına yattığın gibi benim yatağıma da yattın mı?
Yatağını da, elbiseni de al başına çal.
Ha, dur bakalım. Ben kimin başına çalacağımı çok iyi biliyorum. Senin leş ellerindeydi. Leş. O leş ellerindeydi senin. Bak. Leş. Topla. Aldın mı şimdi dersini? Ya sen kendini ne sanıyorsun ha?
Hangi cesaretle odalarımıza gizli gizli girip çıkıyorsun sen? Tamam, abime kan verdin, teşekkür ettik. Ya bu yüzsüzlüğün niye?
Suçlu değil o Selin'cim. Suç onu bu evde misafir eden de.
Pardon? Misafir derken?
Onu da Sinan abin anlatsın.
Hop hop ne oluyor?
Asıl sana hop. Ya sen ne yapıyorsun? Bu insanları misafir etmek ne demek? Ne güzel yüz bulmuşsunuz, odamı karıştırıyor.
Hazım Beyciğim, şimdi müsait miydiniz acaba?
Gel buraya. Ya sen ne yapıyorsun?
Ne yaptın kız sen gene, ne yaptın?
Ben o kızı evimde istemiyorum, anlıyor musun? İstemiyorum.
Selin, bak abinle düzgün konuşmayı öğren, o sesini kıs, tamam mı?
Ne bağırıp çağırıyorsunuz burada? Ne oluyor?
Hizmetçimiz, pardon yardımcımızın kızını odamda gizlice elbiselerimi denerken buldum da babacığım. Bu beni biraz rahatsız etti, sinirlendim.
Ya ben hiçbir şey giymedim. Ya dayanamadım, elbiseyi üzerime tuttum sadece.
Baba, bu konu beni gerçekten rahatsız etmeye başladı.
Merak etmeyin. Bir daha evinize adımımı atmam.
Yapmaz benim kızım hiç öyle bir şey. Tok gözlüdür benim kızım. Ya öyle bir bakmıştır, yapmaz yani.
Kızınızın bu evde ne işi var? Ben size kızınızı buraya getirmeyeceksiniz demedim mi?
Hazım Beyciğim işte ben bugün bunu size söyleyecektim ama...
Söylemekle olmaz Fazilet Hanım. Benden izin almanız gerekirdi. Neden benim haberim yok böyle bir şeyden?
İşte ben...
Benim haberim vardı baba.
Bu da senin marifetin.
Evlerini su basmış. Ve biliyorsun benim bu kıza bir can borcum vardı.
Baba, abimi görüyor musun?
O kız bana kanını verdi, ben de zor zamanında yardım elimi uzattım. Evleri düzelene kadar bizim eve davet ettim.
Bana sormadan.
Bu ev benim de evim değil mi baba? Can borcu benim borcum değil mi?
Hiç değilse borçlarına sahip çıkıyorsun. Hı. Fazilet Hanım, bu ev meselenizi de en kısa zamanda halledersiniz umarım.
Tabii tabii. Tabii mutlaka.
Kan verdi diye tepemize çıktı.
Vallahi kızım ben de inanmıyorum ama bence o kız bu kız.
Ne?
Adı Ece. Yatılı kalıyor. Annesi burada çalışıyor. Yani parmağına çok dikkat edemedim ama bence o basketçinin bahsettiği sözlü bu kız.
Yok artık ya.
Şaka gibi.
Ben demiştim ama size varoş diye. Bak görüyor musun kimlerin peşine taktınız beni?
Aa, tipe bak sen ya. Sanki silah dayadık kafana. Eşek gibi de kendin beğendin çocuğu.
Müge, bak sinirlerim zaten tepemde, başlatma.
Güzel kız ama. Yakışmışlar.
Ya ben ne yaptım sanki ya? Ne yaptım? Aldım elbiseyi, canım çekti. Tuttum üstüme. Ya ben giydim mi, yedim mi, çaldım mı o elbiseyi? Ne yaptım ya? Ne yaptım? Anne yeter artık ya. Bak ben yapamıyorum, tamam mı? Yetti canıma ya. Ben burada milletin şamar oğlanı olacağıma giderim ablamla o çamurlu evde yatarım daha iyi. Bu ne ya? Ya demin kız bana nasıl davrandı biliyor musun? Beni dövmekten beter etti kız ya. Bana varoş dedi ya. Bana varoş dedi. Ezdi beni. Böcek gibi ezdi kız beni ya. En acısı da ne anne biliyor musun? Söyleyeyim mi ben sana en acısı ne? Doğru söyledi. Haklıydı. Doğru söyledi. Ah, girdim odasına. Baktım elbiselerine. Canım çekti. Gözüm döndü. Tutamadım kendimi işte. Tutamadım. Ellerime hakim olamadım. Aldım elbisesini. Tuttum üstüme. Böyle aynaya geçtim. Benim de olsun istedim işte. O odası da, o elbiseleri de benim de olsun istedim. Ben başka hiçbir şey istemedim ki anne. Tamam. Kız şimdi bana büz ağzımı, kır bacaklarımı. Canım çekti işte, durduramadım ki kendimi ben.
Canını yerim kız ben senin. Canını yerim. Demek canın çekti ha? Ya.
Gördün mü bak Ece Hanım, Can neler çekiyormuş. Ah benim güzel kızım, ah. Ağlayacağına hırslan. Varoş mu dediler, daha da hırslan. Duyduğun her küfür, işittiğin her hakaret, üzerine bastıkları her an kamçın olsun senin. Onlar seni kamçıladıkça daha çok isteyeceksin. Onlar seni ezdikçe daha da bileneceksin. Duydun mu beni? İnadına isteyeceksin. İnadına daha da çok isteyeceksin. Biz buraya niye geldik? Niye geldik biz buraya? Gözünün kaydıkları, canının çektikleri bir gün senin olsun diye gelmedik mi? Hadi. Hadi aklını başına topla. Hadi benim güzel kızım. And içti senin anan, ant. Bir gün istediğin her şey senin olacak. Bana bak, bunun için and içtim ben.